Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. Kesikbaş cinayetinde 3 tutuklama. Maktulün kesilmiş kafası bulundu. Sulama kanalında bulunan başı kesilmiş cesedin devamı 4 günün ardından 2 kilometre uzaklıkta bulundu. Narkotik çalışmalarına devam ediyor. AK Parti Milletvekili Serap Ekmekçi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Gazze hakkında konuştu. Serap Ekmekçi, bu resmen bir soykırım dedi. Belediye Başkanı Hasan Baltacı, Halk TV'de yayınlanan gazeteci Şule Aydın ve Murat Ağırel'in sunduğu, yine gazeteci Timur Soykan ve Barış Pehlivan'ın yer aldığı Kayda Geçsin adlı programın canlı yayın konuğu oldu. Hasan Baltacı, belediye personeli Kastamonu'nun en büyük kaynağı dedi. Cezaevi firarisi yakalandı. Otomobil ile motosiklet çarpıştı, bir yaralı. Pınarbaşı'nda UMKE eğitim tatbikatı düzenlenecek. Belediye meclisi tartışmalara sahne oldu. Galip Vidinlioğlu iddialara cevap verdi. Eski belediye başkanı Galip Vidinlioğlu basın toplantısı düzenleyerek kendi dönemiyle ilgili iddialara cevap verdi. Türk Eğitim Sen Şube Başkanı Nedim Afacan, İstanbul'da bir öğretmenin öğrencisi tarafından öldürülmesi olayına değinerek açıklamalarda bulundu. Nedim Afacan, eğitimciye şiddete hayır dedi. Eğitim İş eğitimde şiddet yasası istiyor. Eğitim Bir Sen protesto edecek. Eğitim Sen, İstanbul'un Eyüp ilçesinde bir okul müdürünün öğrencisi tarafından öldürülmesi olayı üzerine açıklama gerçekleştirdi. Eğitim Sen, eğitim emekçileri şiddetin hedefi haline gelmiştir dedi. Haberlerin devamı için kastamonugündemgazetesi.com sitesinden ya da Gündem 37 gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.